Kaç tur binebileceğini söylüyor. Bir kere arkadaşlar parasıyla binecekse, yani arasında asal değilse iki yüzü ne yaparız? Bir turu normalde yirmi ama bu kırk lira teklif ediyor. O zaman yirmiyi ben kırka iki yüzü daha doğrusu kırka bölerim ve beş turu parayla binmiş olacak. Bu en fazla hesaplar. Şimdi en fazla olması için tüm sayıların on sekizde asal olması gerekiyor ki en fazla olsun. bir olur, iki olmaz, üç olmaz, dört olmaz, beş olur. altı, yedi, yedi olur. sekiz olmaz, dokuz olmaz, on olmaz, on bir olur, on üç olur. ee, üçün ve ikinin katı olanlar olmayacak arkadaşlar. Başka ne olabilir? on beş olmayacak, on altı olmaz, on yediyi alır, on dokuzu alır, yirmi, yirmi biri almaz, yirmi ikiyi almaz, yirmi üçü aldı. yirmi dört, yirmi beşi alır, yirmi altı olmaz çift sayı, yirmi yedi üçe bölünüyor olmaz, yirmi sekiz olmaz, yirmi dokuz, otuz bir olur. otuz iki olmaz, otuz üç olmaz, e, çünkü üçe bölünüyor. otuz dört e, olmaz çift sayı, bir de otuz beş. beş tane yazmıştık. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi kez binebilir arkadaşlar. En fazla on yedi cevap bu. Şimdi arkadaşlar hangisi olabileceğini bize soruyor. Şimdi e, birinci kapıdan bakacak olursak çarpanlar nedir? iki ile on birdir. Bunun iki ile yedidir. Buna baktığımız zaman ise üç ile beştir. Asal çarpanlar. Burası üç ile on bir. Burası nedir arkadaşlar? iki ile on bir. Bir, e, buna baktığımız zaman üç ile yedi. Burası sadece beş. Burası beş ile yedi. Burada üç ile on üç. Bir kere on birin katı olan kesinlikle olmayacak. Yani o zaman elli beşi eleriz. Çünkü hepsinde on birin katı var. İkinci aşamaya geldiğimiz zaman ise hepsi yedinin katı olduğundan dolayı yedinin katı olanlar da olmayacak. doksan biri de elemiş olduk. Sonrasında arkadaşlar e, bakacak olursak diğerlerini de incelememiz lazım. Bu on üç çarpı beştir. Bu nedir? on yedi çarpı beştir. Hangisi varsa, şimdi burada on üç çarpan olduğundan dolayı arkadaşlar buradan da geçemeyecek zaten. O zaman bunu da eledik. on yedi en sonda bir kere yok. beşi arkadaşlar buradan birinci kapılardan geçerek e, geçiş sağlayabilir. Sonra da kaça gelebilir? Üçüncü kapıya gelerek hareketini sağ, tamamlayabilir. Ondan dolayı Ceyhan bizim için uygundur diye söylüyor. Çağrı yarışmayı kaç puanla tamamlamıştır diyor. Hangi sayı tüm çift pozitif sayıların asal çarpanıdır diyor. iki arkadaşlar, evet doğru. yüz yirmi beş sayısının kaç tane asal çarpanı vardır? Bu beşin küpüdür arkadaşlar. Bir tane demiş. Bu da doğru. Diğerine baktığımız zaman aralarında asal iki sayının toplamı altı ise çarpım beştir. Aralarında asalsa arkadaşlar toplamı e, ne olur? beş ile bir olur. beş ile bir toplarız altı, çarpınca da beş oldu. Bu da doğru. Hepsi doğru olduğuna göre hepsinin de doğru puan aldı. beş çarpı üçten kaç puan almıştır? on beş cevap Adana'dır.
Üçüncü rafa dizilen e, kitaplar sağında kalan boşluğu bizden istiyor. Şimdi burada yirmi iki on üç, yirmi iki on üç olarak gidiyor. Toplarsak ne yapar? otuz beşin katı yapar arkadaşlar. Burada baktığımız zaman yirmi dokuz on bir toplarsak kırkın katı olmuş oluyor. Bu beş çarpı yedidir. Bu beş çarpı sekizdir. Bunların ekoklarını bulurken arkadaşlar beşler zaten ortak. beş çarpı yedi çarpı sekiz diyerek ekokunu buluruz. Çarptığımız zaman ne yapar? iki yüz seksen. Ama beş metre ile altı metre arasında değil bu. O zaman ben bunun arasında olması için ne yaparım? Bunun iki katını alırsam beş yüz altmış santimetre olarak bunu söyleyebilirim. Şimdi kitabın genişliğine baktığımız zaman bu şekilde yirmi iki, bu şekilde yirmi dokuz. Topladığımız zaman elli bir olmuş olur. elli bir elli bir olarak ilerler. on katını alırsam ne yapar? beş yüz on yapar. Ben bunun en son bir tane daha dikey koyuyorum. Yani yirmi iki santim daha koydum. Bunu toplarsam iki, üç, burası beş yaptı. O zaman ben beş yüz altmıştan beş yüz otuz ikiyi çıkartırsam sonunda sekiz, iki ve sıfır, sıfır, yirmi sekizlik bir boşluk kaldığını, cevabın Denizli olduğunu bulurum.